Var mı yayınımız? Gözüküyor mu? Evet var. Yeni açtığımız için. <clears throat> Ana sayfaya girelim. Biri var mı? Dur şuradan. Kişi izlenme sayı. Oradan çıkar herhalde. Böyle devam. İzlenme. Ne ya? Bu mu acaba? Ne? Hangisi? Dur. YouTube. YouTube. Neyse. Arkadaşlar kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor? Sıfır. Daha gelmez hiç kimse. Bir tane arkadaşımız geldi. Bir kişi izliyor şu an. Levent demiş. Geldi. <clears throat> Arkadaş canlı yayında olduğumuzu biliyor. Yapıyoruz. Gelin. Belki gelirler arkadaşlar böyle yazarsak. Arkadaş önerdi.
Nerede? 600 YouTube abonesi kazandırıyoruz.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Yeni bir abone kazandırma canlı etkinliğiyle karşınızdayız. Bu yayınımızda da elimizden geldiğince burada birçok kardeşimize, birçok abonemize abone kazandıracağız. Bu abone yayınında her zaman olduğu gibi Tuncay abiniz bizimle, Yeniçeri Game kanalının kurucusu, Animik Vampir kanalının kurucusu Kadir abiniz bizimle ve tabii ki MBS kanalının kurucusu Mustafa abiniz bizimle olacak. Tabii bana eşlik edecekler, yardımcı olacaklar. Abone kazandırma konusunda sizlere gereken bilgileri de verecekler. Öncelikle ortağım istersen sen bir giriş yap, karşıla.
Ve abone olmayı unutmayınız. <clears throat> Kaç dakika olmuş? 50 dakika olmuş. 50 dakika olmuş arkadaşlar. Ama daha iyi. Başka <clears throat> birazcık hasta gibiyim ama. Burada 12 dakika olmuş. Orada 50 dakika olmuş. Geriye doğru sayıyorum. Neyse.
Attım Ahmet abi.
Tamam, hemen alıyorum. Ekranı büyütüp veriyorum arkadaşlar size. Ha, o değilmiş lan. Bu başka Polat'mış bana yazan. Şöyle yapacağım.
Soyadı neymiş onu söylesene.
Onu bilmiyorum işte. Bana Facebook'ta yazan başka Polat.
Yaşar mı yazdı?
Veriyorum abi. Son bir rakamını kapattım. Öyle yapacağım. Bırak öyle geç.
Ahmet abi kodu yiyecekler, hemen paylaşın. Deniyorlar şimdi.
Açıyorum. Herkes yazdı mı?
Yazmışlar. Deniyorlar şu an her harfi.
Açıyorum kodu, açtım.
Hala alan yok. Aldılar. Başkası aldı. Helal olsun.
Ya her seferinde başkası alsın istiyorum ben. Hep aynı kişi almasın.
User left your channel.
Yanlış yazdım diyor. <laughs> Daha ne yapayım ben sizin için, daha ne yapayım ki? Arkadaşlar kodlar geliyor. Kodlarda sıkıntı yok. İstediğiniz kadar kod var. Şimdi kodu arkadaşlar burada blogda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Blogda paylaşacağım arkadaşlar. Herkes bloğa girsin, bir pusuya girsin bloğa. Ben de orada en son abone isimlerini okuyayım. Museyfo Bal, Oyun Sokağı, İlker Cimşir, Hamza VT, WT, İbrahim Sakin, Voz Türk Gaming, Genceli Plek,
Arkadaşlar canlı yayın ne yapacağız? Arkadaşlar arkadaş canlı yayın öneriyor. Adam çağırıyor oraya.
olsun, Genceli <clears throat>
Aynen. Reklam yaptı demiş. Bir kez reklam
Ulan
Abi reklam yap.
kaldır götür onun kanın banını geri kaldır.
abi.
Bakalım bu arada beyler like atmayı unutmayın. Like'ımız yükselsin bir o kadar fazla kişi gelir.
Haydi gençler.
Bakıyorum ketçap dedim.
Hadi bu.
Ben buraya ketçap dedim.
Kanka geçeceğim.
Murat Karcıoğlu kardeşimiz yazmış. Kaçak yazmış ama.
Hoppa.
Yanlış yazmış.
Bir daha.
Olsun. Ama Murat Karcıoğlu'ya destek olun.
Bir daha.
Abone olun kardeşimiz. Bakıyorum Ege Can. Hemen bundan sonra kelimeyi vereceğim.
O.
O sırada like'larınızı atın beyler. Ege Can'ın gerçek zamanlı abonesine bakalım.
Egecan bizim Egecan mı lan?
Aynen. Kardeş kanallara. Aa, Furkan'ı eklemiş kardeş kanallara da ben yokum.
Beni eklememiş mi?
Abone dedim. Ben yokum işte. Sen ben yokuz. Sadece Furkan Boyları eklemiş.
Al.
Bizimkilerden.
Ulan Ege neredesin lan? Skype.
Bak bak şimdi bak. Bu kardeşimiz attığımız linklere abone. Bana da abone olduğunu görüyorum. Bayağı kişi abone aslında var ya bu. Var ya az buz değil.
O bana da abonedir.
Bayağı kişi abone. Helal olsun vallahi Egecan adamsın.
Bir baksana ya. Sonuna kadar git bana abone mi diye merak ettim. Sonuna kadar git.
Sen git al sen sana vereyim sen git. Kolay değil oğlum gitme.
Tamam ver gidelim.
Allah Allah, biz de biliyoruz.
Beyler Checkpoint'ten yardırıyorum. Bu arada like'larınızı atmayı unutmayın. Yayınımızı 19 kişi izliyor. 19 like olsun. Checkpoint'ten yardırıyorum. Sayısı yükselsin. Yeni kişiye geçeceğim beyler. Kesinlikle unutmayın.
Tamam tamam tamam, yeter yeter. Olası spam.
Hepinize abone kazandıracağım.
Yeter.
Spiderman hoş geldin canım kardeşim. Öncelikle yapman gereken açıklama kısmındaki kanallara abone olmak ve like atmak. Oyun Max ben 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 demişsin canım kardeşim. Attığım linke abone ol ve like'ını kesinlikle unutma. Ve açıklama kısmındaki kanallara abone ol canım kardeşim. Şimdiki attığım linkin sayısı biraz daha yükselsin.
Evet.
Ben de hemen yeni kişiye gideceğim. Kuandır hoş geldin canım kardeşim bu arada sen de.
Mavi adam bu arada çekiliş yaptı. O mikrofon benim.
Aynen çekiliş yapıyorum beyler bu arada. Çekiliş nasıl olacak neden?
O mikrofon benim.
Abone sayımın yükselmesi için. Mikrofon bakalım kime çıkacak. Abi bana mor versen bir de abone kazandırsan şimdi çıkacağım demiş.
Bana çıkacak oğlum.
Buradan söyleyeyim ama beyler torpil fazla yapmıyorum. Sunga sizden destek bekliyor beyler, bunu söyleyeyim.
Oğlum.
O zaman yeni kelimemiz ya da akıt gelsin yapalım.
Lan.
Akıt gelsin.
Torpil bakkalda olur, bizde olmaz.
Torpil. Torpil torpilci de olur beyler.
Evet.
Şu green screen abi bir dakika ya.
Salak.
Bak bak geriye gidince.
<laughs> Ne diyor abi dilisi?
Abi green screen sana öyle geliyor bak, gözümü kapattım.
Ha şimdi ne diyor bak. Bak şimdi bastır.
Mustafa sen de yardırma. Gözümü kapattım.
Hızlıca söylese bir.
3 green screen.
Hızlıca söyle. Bak hızlıca söylemiyorsun işte bak üstüne.
Green screen, green screen, green screen. 3 2 1 0 bastım.
<laughs>
İnşallah bugün hiç kazanmayan biridir. Bu arada beyler like'larınızı esirgemeyi unutmayın. Sungay TV gelmiş. Bak Sungay TV Allah şansına güldü canım kardeşim.
Abi git. Abi gitmişsin.
Like'larınızı esirgemeyin.
Gitmişsin kumaşçıdan almışsın, o yüzden işte arkayı böyle sap gibi yeşil kalır.
Yok yok ütülenmedi, ütülenmedi.
<laughs>
Abi Anemik Vampir'inki de öyle. Sungay TV kanallar kısmına girelim. 904'müş 908 olmuş nedense.
Abi ben de alam ya. Bizim burada geçirirler bana ya.
Ben söyleyince bu arada sen de kendi aboneni kontrol et. Bak link falan bozuk olmasın. Linke iyi bak.
Aa bozuksa var ya anam.
Ne gülerim. Bu arada bu karşımda abonesi artıyor biliyor musun? Ben buna destek olun dedim ya.
Gülerim mi?
Kardeşlerimiz hemen yardırmış. Allah razı olsun.
Yok yok, linkte sıkıntı yok.
Sungay tamam linkte sıkıntı yok.
Link sağlam.
Beyler çekmeden yardırıyorum. Bayağı yükseldi bu kardeşimiz ha. İyi iyi destek olun beyler. Hadi bakalım birbirinize destek olun. Ben de yeni gelenleri okuyayım.
Levent TR sohbet ediyoruz demiş. Levent TR'de sohbet ediyormuş. Gitmek isteyen gidebilir tabii ki. Oyundayım dostum kelime demiş. Canım kardeşim hemen sayısı yükselsin kelime vereceğim. Zaten ben destek olun dedim ya Sungayit TV'ye. Herkes yardırmış ya. Vallahi helal olsun. Oldum hepiniz demiş. Sağ ol canım kardeşim. Oyundayım dostum kelime demiş. O zaman kelime geliyor beyler. Herkes hazır olsun. Kelimeyi sessiz söyleyeceğim.
Kelime ne biliyor musun?
Dur dur, kelimeyi sessiz söyleyeceğim. Bu sefer ben söyleyeyim, bir dahakine sen söyle.
Tamam.
Kelimeyi sessiz söyleyeceğim. Herkes hazır olsun.
Sessiz mi?
Chat'e de yazayım şöyle 3 kez attım. Tamamdır. Kelimeyi söylüyorum beyler. 3, 2, 1, 0. Kelimemiz tarak.
Hadi Tarak.
Tarak.
Kötüydü.
Yanlış yazmayın bakın. Yanlış bir şeyler ortaya çıkabilir. Tarak dedik. Mustafa. Mustafa bizim sesimizi duyuyor mu?
He.
Aynen. Mustafa'nın mikrofonu. Umut.
Mult Ege.
İşte burada sesimi duyuyor. Mustafa'ya sesimiz daha hızlı gittiği için ama yine de kazanmış. Ben o yüzden Mustafa'ya destek olmanız için chat bir kez attım. Bu arada like atmayı unutmayın. Mustafa sesimizi duyuyorsun.
Seni çakal seni.
Murat Korçoğlu zaten az önce kazandı. Biraz birkaç dakika geçsin yine kazandırırız. Ve şu ismini okuyamadım canım kardeşim. Hoş geldin HD. Bu arada hoş geldin canım kardeşim. Çaktırmayın diyor ya. Bu kardeşimin 7000 abonesi var bu arada, biliyor musun?
Kimin?
Şu ismini okuyamadım. N3X Tron HD. Neyse, Ferhat Hesenli Tarak yazmış.
Oo, 7000 abone. Hemen bakayım abi.
Hoş geldin bu arada. Bayağı güzel abonesi varmış. Kanallar kısmına bak bu kardeşimiz sana bana abone olmuş.
Bakacağım şimdi, bakalım anlayacağız.
Bak attığımız linklere abone olmuş. Helal olsun ya, yemin ediyorum. Ama beni göremedim.
Kim o?
Helal olsun ya.
Vallahi adam 7000 lira vurmuş ya. Allah bana nasip.
Ama müzik gitmiş.
YouTube Türk kanalının destekte bir fotoğraf yorum yaptım. Ne lan bu? Ey, dergah. Ne yazmış? <clears throat> Kaç dakika olmuş? 24 dakika yeterli. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu yayınımızda bu kadardı. Görüşmek üzere.